Gel gel gel. Gel.
Elleme. Elleme, yara oluyormuş adamın diye. Adam bir kuş yuvasına rast geliyor biz. İçinde yumurta, cücük.
Bu yumurtalar yenir değil mi?
Bizde
Yok.
Yaşar yumurta yoktu evde.
Yenmez o.
Aga Bulat abi.
Ay ne kadar az ellerine bak kanatlarına.
Bizim şansımız iyi gidiyor gibi.
Siz nasiplisiniz vallahi.
Ay kafasını da artamıyor.
Bak bak bak. Yeni çıkmış.
Daha tüylenmedi.
Irmak gibi Emine yenge az bak şimdi. <laughs> Irmak'ın geçen seneki hali.
Daha yeni tüyleniyor görmüyor musun?
Aynen öyle.
Daha gözler açılmamış.
Aha yeni tüyleniyor oğlum daha.
O yaprağı al da öyle çık.
Bakayım az bakayım nasıl görünüyor. Hiç göremiyorum.
Bir dakika. Bak.
Çok ışık görünüyor.
Gör.
Belki getiririm öğleden sonra. Neyse yarına gösterirsin. Daha çıkmaz bunu. 30 sefer bakar.